Görünüşe aldanma. Hakikat kalpte saklıdır. Dünyanın yüzeyindeki her şey aldatıcıdır. Hakiki bilgi insanın iç dünyasında bulunur. Sevgi, varlığın ruhudur. Allah sevgisi olmadan varlık yoktur. Sevgi, kainatın temel enerjisidir. Allah'a yönelmeyen sevgi eksik kalır. Ey arif! Kalbinin derinliklerine bak. Orada Rabbinle buluşacaksın. Hakikati arayan kişi dışarıya değil, kendi kalbine yönelmelidir. Dünya bir gölgedir. Gerçeği görebilen yalnızca ruhun gözüyle görür. Maddi dünya geçicidir. Hakikati anlamak için ruhani bakış gerekir. Her şey Allah'tandır. Hiçbir şey ondan bağımsız değildir. Varlığın her zerresi Yaratan'ın tecellisidir. Kalbin gözleriyle bakmayan asla hakikati göremez. Manevi anlayış yalnızca akılla değil, kalbin derin sezgisiyle kazanılır.